Günaydın kızlar, nasılsınız? Yeni alınan bir takım kararlar var burada. Ee, Ramazan'a girerken elli yedi kiloydum, şimdi altmış olmuşum. O yüzden hemen o üç kilo fazlamı düzeltmek istiyorum. Termal kıyafetim var benim burada. Bunun altı da var, normal tayt şeklinde. İçi bu şekilde kızlar. Evde temizlik falan yaparken içinize bunu giyiyorsunuz. Bu sizi terletiyor. Telefonuma bir uygulama indirdim. Ee, bir de yürüyüşe çıkacağım. Şimdi bunu içime giyeceğim. Önce e, evin temizliğini falan her tarafı yapacağız. Markete gideceğim, kargoya gideceğim. Tabii, e, önce yürüyüşe çıkacağım. Dönerken markete ve kargoya gideceğim. E, ve bu tayt sayesinde de şöyle bir on günde, hadi on beş günde o üç kilo fazlamdan kurtulmayı planlıyorum. Evet, şimdi üzerime giyindim arkadaşlar. İçime içliklerimi giydim. E, bol terlemeli bir gün olsun inşallah. E, yatak odasını toparlayacağım sizlerle beraber. Nevresimlerini değiştireceğim. Nevresim değiştirme takıntım var. Böyle e, sürekli sürekli böyle yeni hoş kokan <laughs> nevresimleri açıyorum. E, şöyle evde aslında çok iş var. Ev çok dağınık, makine e, çok dolu, evde yemek yok. E, ama ben e, hastalanmıştım biliyorsunuz ve onun sancılarını hala çekiyorum. Can da sağ olsun o konuda beni zorlamıyor. E, makarna var, kesme makarna var dolapta. Ondan sonra e, şey var, domates çorbası var. Bir de akşama mercimek, e, nohut köftesi yapacağım. Bu akşam yemeği bu şekilde geçecek. Şimdi yatak odasının nevresimlerini değiştirdim. Güzelce süpürüp toz alacağız. Sonra e, içerilere gireceğiz. Ütü yapacağız. Başlayalım. Bu arada yorumlar gelmeden hemen bir şey söylemek istiyorum. E, bu üzerimdeki yeşilli kremli bir takım. Ve bunun üzerine takabileceğim e, şey yoktu. Tülbent yoktu yani, krem olsun, beyaz olsun falan öyle tülbent yoktu. Karışık desenler vardı. Belki uyardı ama ben şal takmak istedim. Sonuçta bu kıyafetimle evde spor yaparken iş yapacağım ve dışarı çıkıp yürüyüş yapacağım. O yüzden şimdi gelecek işte abiyeyle temizlik yaptı abla e, yorumlarına hitaben şimdiden bunun açıklamasını yapmak istedim. Teşekkür ederim. Evet, kızlar kahvaltı tabağımı hazırladım. İki tane yumurta haşladım. Peynir bol proteinli burası. E, zeytin, bu zeytinler bayağı yağsız bu arada. Salatalık koydum, çilek koydum. Olmazsa olmazım. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar bal atmadan olmaz. Bir de siyez ekmeğim var burada. Gayet sağlıklı. Yarım dilim kadar.
Böyle afiyet olsun. Şimdi televizyona bakacağım, biraz dinleneceğim. Sonra burayı toplamaya geçeceğim. Evet, bu odam tertemiz oldu. Güzelce süpürdüm, tozunu aldım. Görünen yerlere de bir güzel sildim. Burası böyle şey olduğu için video çok çekerken gözükmüyor süpürdüğüm sildim. O yüzden hızlandırılmış video çekmedim. Aynanın arkasına da şu e, dolap uygulamasına sattığım ayakkabı kutularını falan koydum. Evet, bu odadan çıkabiliriz. Bakar mısınız ya, kargo gönderdiğim için şu kolileri falan atmıyorum ama yani buralar bayağı dağınık kızlar. <laughs> Aa, hafta sonu bayramda hiçbir iş yapmadım. Cumartesi, Perşembe, Cuma'da hastaydım, yatıyordum. Bayağı iş var yani. Kızlar, biz bu ayakkabıyı Koçtaş'tan almıştık. Yani Koçtaş'ın internet sitesinden iki yüz T L'ye almıştık. Tabii e, evde kendimiz kurduk. Modüler bir şekilde gelmişti. Çok kaliteli bir ayakkabı değil. E, ama idare ediyoruz. Daha şöyle göstereyim. Ama o zaman bunu bulduk, idare ettik, aldık. Şimdi bir şey göstereceğim. Burayı toparladım. Bakın iki, dört, beş. beş tane ev terliği kadın. E, üç tane şurada <laughs> canım var. Ve burada sadece benim ayakkabılarım var. Dedim ki Can'ın ayakkabısı nerede? Meğersem Can'ın başka <laughs> ayakkabısı yokmuş. Bir tane varmış. Bakayım. Şuraya bakar mısınız? Efendim.
Kargonuz var efendim.
Teşekkürler.
Rica ederim, iyi günler.
Ee, bakın şurada benim şöyle bir ayakkabım var. Topuklu var. Üç tane babet var. Burada üç tane spor ayakkabı var. Ya şunu bir çare söyleyin lütfen. Bakın. Bu ayakkabımı çok seviyorum. Çok rahat ama bu karardı. Yani ben bunu nasıl yıkayacağım bilmiyorum. Yıkadım çıkmadı. Çok kaynara da atmak istemedim. Ee, üç tane spor ayakkabı var. Can'ın ayakkabısı yok. Dedim ki nerede? Meğersem bir tane ayakkabısı varmış. Üzüldüm ama. Şöyle de düşünebilirsiniz arkadaşlar. İnanın ki benim şu ayakkabı Can'ın geldiği zaman alındı. Şey, askerden geldi. Alışverişe gittik. O zaman alındı. Tertemiz bir şekilde duruyor. Hiçbir şey olmadı.
Ee, bu ayakkabı ondan önce alındı. Yok, bu bohçadan da, çok özür dilerim. Ve diğeri de ondan önce alındı, krem. Ee, Can yani ayakkabılarını ve ayaklarını şey yapıyor. Duvara vurarak çıkartıyor. Öyle giyiyor. Ayakkabıları eskiyor. O yüzden ama ayakkabı da yapmıyor. Aslında ben yeni aldığım bir ayakkabı yok. Ama şunlar çok aşk değil mi? Sünnet düğünü var orada, giymeyi düşünüyorum. Bilemiyorum. Kargo geldi. Ne geldi acaba?
Hatice Bakkal.
Evet.
Bir teslimat bana gelmişti ama kendisi yok.
Yok var. Var, kargo geldi. <laughs> Ay, ay burası hala çok dağınık. Hiç buraya gelesim gelmiyor. Göstermek istiyorum ne aldım. Bunu internette gördüm. Bayağı da araştırdım. üç adet file şöyle kaplar var. E, torbalar. Bunun içinde sebzeler çok daha uzun bir şekilde e, güzel bir şekilde korunarak saklanıyormuş. Bir de güzel duruyormuş. Tekrar kullanımı gıda saklama filesi, sebzeleri ve meyveleri güvenle saklayabilirsiniz. Yani çevreyi korumak için yapılmış ama bu filenin içinde daha sağlıklı ve uzun süre saklanıyormuş. Kullanacağım, memnun kalırsam YouTube'da size söylerim. Gelin evinde yarışırken şu küçük havlularımı görmüştü çeyizde e, Aslı abla. Demişti ki bunları böyle misafirlik minik el havlusu olarak koyabilirsin. Güzel bir fikirdi. Ben de bugün bunları bu şekilde değerlendirdim. Buraları da güzelce temizledim. Artık salona. Kızlar bir dakika, lavabonun üzerindeki e, dolabı da toparladım, sildim. Yani şuralar böyle benek benek siyahlıklar vardı. Neden? Nasıl olur ki orası diye düşünmeden edemedim tabii. Burayı da temizledim. Yine benim bölümüm. Burada gözlüklerim kutuları var. Burada kremlerim falan var. <laughs> Burada güneş kremleri var. Şundan çok memnun kaldım. Tekrardan başlamak istiyorum. Uzun süre kullanmıştım. Burası Can'ın. Sadece burası. Hatta şu fırçalık bile değil. Sadece şurası Can'ın.
Ben düzeneyi kurdum. Şimdi ütüye geçeceğim. Ama ondan önce bir paket geldi bana ve bunun içerisine bir bakalım sizlerle beraber. Evet, güzel bir yürüyüştü kızlar. E, toplamda bir saate kadar eve geldim. Tam bir saatte eve geldim. Tabii yürüyüşüm otuz beş kırk dakika anca sürdü. E, oradan markete falan oyalandım. Artık hızımı kaybetmiştim. Öyle sıkı ve sert adımlarla gitmedim. E, ama tam bir saatte eve gelmiş oldum. E, şimdi bir soğuk duşla terimi atayım. Sonrasında yemek yapmaya geçeceğiz. Normalde bu akşam pek yemek yapmayacaktım ama yarın kuzenlerle buluşacağımız için bütün gün dışarıda olacağım. Çünkü yarın yemeğini de bu akşamdan ayarlamam lazım. Güzel bir dolma biber yapacağız. E, kabak da aldım. Dolma biberlerim de vardı dolapta zaten. Onlarla güzel bir biber yapalım dedik. Ee, öyle geliyorum. Kızlar hemen dolma biberi attım şöyle ocağa. Bunlar pişiyor. Bu tarafta da sütlaç yapıyorum. Yine Hamsiköy sütlacı. E, Hatice Ebrar Hamsiköy sütlacı yazarsanız detaylı tarif var. E, YouTube arama motorunu öyle yazabilirsiniz. E, çıktım. E, televizyon programında da yapmıştım. Yarın kuzenlerle toplanmamız var. Tatlı yapmamı istediler. Ne, ne yapsam ne yapsam dedim. En böyle kolayıma bu geldi şu anda. Bir de çok seviliyor benim bu e, Hamsiköy'üm. Bunları da yaptım. Çorbam var. E, Can bu akşam biraz geç gelecek. Biz annemle yiyeceğiz. O sırada hemen mutfağı toparlayacağım. Bir de maalesef ki en sevmediğim görüntü.
Buyurun. Bunlar yerleşecek. Gelen kargoma fileleri yerleştirdim. Meyveleri filelere, sebzeleri filelere yerleştirdim. Ay bu kız ne diyordu? Şöyle göstermek istiyorum. Çok sağlıklı ve güzel duruyor. Bunlar, bu filelerde sebzeler daha uzun ömürlü dayanıyormuş. Bakalım valla bu elmayı kim babam aldı bana biliyor musunuz? <laughs> Bu kadar çok elma almış bana. Ee, onları da elmalı turta yapıp buzluğa atacağım. Biliyorsunuz elmalı turta, buzluklu elmalı turta tarifim vardı. Şimdi bunları dolaba götüreyim. Oh! Güzel, bu kargoyu açmıştım. Sonra e, dedim ki kapatayım. Yani da, işe daldım. Burada Runner'lar Amerikan servisi var. Şu yeşilleri açacağım. Sizler de bakarsınız zaten. Şöyle bir tane runner gelmiş. Işığı açayım. Sizler de güzelce görün. Şöyle de bir tane kokoş bir ürün var. Benim tarzımı pek yansıtmasa da ben bile beğendim kızlar. Evet kızlar, şöyle buzumda köy ekmeği vardı. Onu çıkardım, ısıttım fırında. Salata yaptım. E, yemeklerimi ısıttım. Burada da sütlaçlarım çıktı. Bunları da fırınladım aslında ama daha fazla yakmadım. Bunlar biraz fazla yanmıştı. Yanık sevmeyen arkadaşlarımız olabilir diye. Yemeklerim de burada. Afiyet olsun. Kızlar, annem e, dün Ali'ye bu bluzdan almıştı ve Can çok beğenmişti. Bayağı beğendi. <laughs> Annem bugün gitmiş, Can'a da almış ama bir tane düğmesi düşmüş. Şimdi Can gelmeden onu da dikecek hemen.
Olacaktı bunu sana.
Bu L mi? M mi bu?
Yok M. Ha.
Ha. Güzel oturdu vallahi ya.
O var ya, beyaz pantolon da çok şık durur.
Aynen var. Kesene bereket annem, Allah razı olsun.
Hayırlı güzel günlerde.
Allah daha güzel günler.
Üzerinde güzel bereketle eskit.
Amin. Amin.
Anahtarını çıkarma.
Can'a e, bu tatlının hürmetine izin verdim. Yoksa gidemezdi. Bu Gelibolu'nun peynir tatlısıymış.
Evet, fırınlanmış.
Peynir helvası.
Peynir helvası fırınlanmış.
Fırınlanmış. Arkadaşı Gelibolu'da, onlar nereliydi? Sivas'ta ama Gelibolu'da yerleri
Bir tarafı Sivas, bir tarafı
Hatice, ben
var.
Sivas.
anahtarı buraya mı koydum?
Gidip geliyorlar. Can da ona sipariş veriyor.
Ne yapacağım?
Ha?
Anahtarı.
Ben de değil anne. Evet kızlar, Can bayağı geç, kaçta geldin? On buçukta geldin eve. On buçukta geldi.
Bakayım.
Evet bunların e, ben bilmiyorum, on buçukta geldi.
Nasıl geldi?
Bu kısmı beni ilgilendirir. Gerisi teferruattır. Başı ağrır bir şekilde geldi.
Öyle.
Acaba neler yaptı da başı bu kadar çok ağrıdı diye düşünmeden edemedim.
Aynı bak.
Saate bakar mısınız? Evet, ona bir tane e, her şeyi ifade ede, yani her şeyi böyle ötecek, e, ne denir?
Yiyebiliyor muyum şu an?
Hayır. Ne denir? Her şeyi söyleyene.
Fiş fişleyecek.
Hayır, her şeyi söyle.
Gambazlayacak.
Hayır, ha, itiraf edecek. Her şeyi itiraf ettirecek bir ilaç verdim ağrı kesici niyetine. Bir de Türk kahvesi yaptım. Tuzlu yaptım onu da. Şaka şaka. Şaka. Evet, e, bayağı baş ağrı bir şekilde geldi de şöyle yakamıza bakıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.